Peki hocam, bizim genelde röportaj yaptığımız herkese sorduğumuz en zor sorumuz ve be- bence en kıymetli ve en önemli soru.
Evet. Evet.
Ee, hayata dair e, genç arkadaşlarımıza ne tavsiye edersiniz? Şöyle sizi on yıl önceye götürsek, beş yıl önceye götürsek neleri değiştirirdiniz veya o zamanki e, kendinize neler söylerdiniz?
Evet. Hı hı.
E, bu kadar yaşanmış tecrübenin neticesinde hayata dair böyle en öz, en kıymetli çıkarttığınız çıkarım nedir? Onu sorayım size hocam.
Hı hı. Evet, bu, belki bu herkesin kendi kişisel tecrübesinden e, vere- vereceği bir cevap.
Tabii ki onu soruyoruz zaten böyle.
Ben kendi açımdan şunu söyleyebilirim. E, çekimser, karamsar kesinlikle olmasınlar. Yani dış dünyada olanlara, gündemde olanlara, e, işte teknoloji nereye gidiyor, trendler nereye, bunlar baksınlar, takip etsinler, e, hangi meslek gözde. Ama benim tavsiyem e, e, kendilerini geliştirmeye yeterli zamanı ayırsınlar. E, ben on yıl, yıllık süreçte belki bunu gördüm. Sürekli bir şekilde e, yöneliminiz, kararlarınız zaman içerisinde tecrübelerinizle, aldığınız derslerle, tanıdığınız insanlarla değişebiliyor. Bunların bir tanesinin olacağını varsaymamanız gerek.
Hı hı.
Yani böyle denir ya, trenin dümdüz rayda gittiği gibi hayat gitmiyor.
Alternatiflere kendileri hazırlasınlar mı demek istiyoruz yani?
E, e, Alternatifleri kendilerini hazırlasınlar. Aslında onlar kendilerini ellerinde yaptıkları işi kaliteli yaparlarsa, ders almak olur, e, bir küçük proje olabilir. Özveriyle e, kaliteli iş ortaya çıkartmaya devam ederlerse aslında hayat onları hazırlıyor.
Hmm.
Çok kendilerini hazırlama düşüncesi bile belki gerek kalmıyor. Sadece biraz samimiyetle, özgüvenle, e, çekinmeden e, yola devam ettik, ettiklerinde ben inanıyorum. E, zaten hayat önlerine çok fırsatlar sunacak. E, kararlılarsa zaten belli bir noktada çok güzel. E, ama değillerse de e, yola devam etsinler.
Peki.